Annem senden ayrı duramam, benim biricik annem. Her sabah uyanınca seni ararım hemen.
Bugün Anneler Günü, en çok sevinen benim. Seni candan kucaklar, ellerinden öperim.
Gülsen benimle gülen, sözlere güzel annem. Ağlayınca üzülen dünyaya bedel annem.
Dediklerinden çıkmam, öğütlerinden bıkmam. Her anne bir hazine, sevgili canım annem.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli sen, sensin benim güzel annem.
Güneşi, güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem.
Anne yüzü ne asil yüz, anne gözü ne derin göz. Anne özü pırlanta öz, melek annem, güzel annem.
O gülerse çağlayanım, o ağlarsa ağlayanım, ona gönül bağlayanım, melek annem, güzel annem.
Annemi ben çok severim. Melek annem, güzel annem, üzülmesin sakın derim. Melek annem, güzel annem.
Doğru sözler, onda şefkat dolu gözler, onda sevgi, ışık var yolunda melek annem, güzel annem.
Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazen neden desem de söylediklerinde haklısın. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazen neden desem de söylediklerinde haklısın. Söylediklerinde haklısın. Söylediklerinde haklısın. Söylediklerinde haklısın.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Çok seviyorum anneciğim.
Anneciğim, seni çok seviyorum.
Annem.